Kutlama törenine Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu ve eşi Behiye Karaosmanoğlu, Kocaeli Valisi Gökhan Sözer'in eşi Sema Sözer, KO-MEK Müdürü Sait Karaçorlu, Başkan Vekili İlyas Şeker, çevre belediye başkanları ile çok sayıda kursiyer ve aileleri katıldı. Sunuculuğunu T R T spikerlerinden Beyza Güdücü'nün yaptığı törende slayt gösterisi eşliğinde KOMEK'in çalışmaları gösterildi. Açılış konuşmasını yapan Genel Sekreter Yardımcısı Gülser Ustaoğlu, verdikleri kurslar ve kursiyerlerin sayısı hakkında bilgi verdi.
yirmi yedi bin beş yüz başvurudan on yedi bin beş yüz kursiyerimize kırk üç branşta eğitim verdik. Bu dönem çalışmalarımızı ise Ekim iki bin altıda başlattık. Bugün itibariyle yirmi sekiz kurs merkezimiz var.
Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu ise tüm halka hoş geldiniz diyerek KOMEK'in adeta bir halk üniversitesi olduğunu ve binlerce insanın burada eğitim alarak iş bulma olasılıklarının yükseldiğini, aile bütçelerine katkıda bulunduklarını belirtti.
KO-MEK sıradan bir kurs değildir. Adeta Kocaeli'de bir halk üniversitesidir. Nedir? Bir halk üniversitesi, halk. Yani burada bir araya geliyoruz. Çok değişik konularda, çok değişik konularda bilgi, beceri sahibi oluyoruz. Eğitim görüyoruz, öğretim görüyoruz ve aldığımız o eğitimle, becerilerle kendimize güvenimiz artıyor. Kendimizi daha güçlü hissediyoruz. İyi ki doğdun diyoruz KO-MEK.
Konuşmaların ardındansa davetliler tarafından kursiyerlerin açtıkları serginin açılış kurdelesi kesildi. Sergiyi gezen davetliler kursiyerlerin yaptıkları çalışmaları yakından inceleme fırsatı buldu.